Merhaba, Castrol Edge taraftar kampına hoş geldiniz. Burada Brezilya'da düzenlenecek Dünya Kupası'nın finalini yerinde izleyecek iki talihliyi belirlemeye çalışıyoruz. 11 yarışmacı 6 yarışmada hünerlerini sergiliyorlar. Sırada ikinci yarışma var. Yarışmamız Raul Meireles'le Portekizce tezahürat yapmak. Sırada ikinci yarışma var. Tezahürat yapacağız. Ama Portekizce. Ve bu tezahüratı bize öğretecek kişi de Raul Meireles. Peki Türkiye'de en beğendiği tezahürat ne? Sözlerini tam bilmese bile mırıldanabilir mi lütfen?
Sí, eso es una de las que me encanta más.
Evet, en çok beğendiklerimden bir tanesi işte bu yapacağımız tezahürat.
O zaman yavaş yavaş yarışmamıza geçelim. Şimdi hani çok bilinen bir tezahürat ritmi bu. Milli takım sen çok yaşa canım feda olsun sana. Ona Portekizce söz yazıldı. Bir cümle Raul söylesin, bir cümle siz.
Força. Força. Seleção. Seleção. Sempre com alma e coração.
Sempre com alma e coração.
Nasıl? Not bad.
Raul beğendi performansınızı. Şimdi tek tek yarışmacıları çağıracağız.
Eu sei falar português, só que falo com sotaque brasileiro.
Ben Brezilya Portekizcesi biliyorum dedin. Öyle telaffuz etsem olur mu dedin. O da kabul etti galiba, değil mi?
Força seleção, vamos vencer. Por ti eu jogo com paixão.
Força seleção, dou tudo por ti, sempre com alma e coração.
Força seleção, dou tudo por ti, sempre com alma e coração.
Bravo. 6.
Força seleção, vamos vencer. Por ti eu jogo com paixão.
Bülent'e de 6. Tebrikler Bülent.
Sempre com alma do coração.
Evet, bravo. Alkışlıyoruz Ahmet'i de. Yani yaptığınız çok zor bir şey hakikaten. Yani bilmediğiniz bir dilde hem de bir ritimle söylemeye çalışıyorsunuz. İşte kolay bir iş yapmıyorsunuz şu anda.
Força seleção, vamos vencer. Por ti eu jogo com paixão. Força seleção, dou tudo por ti, sempre com alma e coração.
Genci tebrik ediyoruz. Genç de 8 aldı.
Força seleção, dou tudo por ti, sempre com alma e coração.
Bravo, tebrikler, teşekkürler. Genel 9 alıyor, tebrikler.
Hazır mısın?
Hazır gibi.
<laughs> Hiç hazır olmayacağım galiba diyorsun değil mi? <laughs> Öyle bir havan var.
Birden girelim.
Birden girelim. Başla o zaman.
Força Seleção, vamos vencer, por ti jogo com paixão.
Canberk 7 alıyor. Raul'ün kulakları sende.
Força Seleção, vamos vencer, por ti o jogo com paixão.
Evet. 7 aldı. Ve yarışmamızın puanları, neticeleri belli olmuş oldu. Şimdi benim Raul Meireles'ten bir ricam olacak. Buradaki yarışmacılarımız adına.
Deseo algo de tu parte, un favor de tu parte.
Şimdi biz yarışmacılar Portekizce tezahürat yaptılar.
Estamos diciendo en portugués.
Şimdi bu tempoda Türkçe yapalım.
Y ahora con este ritmo, primera vez.
1, 2, 3.
Milli takım! Sen çok yaşa! Sen çok yaşa! Canım feda olsun sana. Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye, hiçbir şeye değişilmez, değişmez. Senin sevgin bu dünyada.
Bravo! Bir dakika. Evet. Oh, bravo Raul. Buradan da Raul Meireles'e bir kez daha Dünya Kupası'nda başarılar diliyoruz.
Gücü seç, Castrol Edge.
Hadi geçmiş olsun.